Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, çok güzel ve efsanevi bir kazanç, milyoner edebilecek bir coin'den bahsedeceğim. İnanılmaz derecede büyük bir fırsat diyebilirim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, bu arada videoya geçmeden kısaca çok teşekkür ediyorum. Benim bu kadar yani böyle hızlı büyüyeceğimizi düşünmüyordum. Bir gün içerisinde altmış kişi abone olmuş. Daha sabah bile yirmi aboneydik, şu an altmış oldu. Yani beni şaşırttınız. Çok sağ olun. Demek ki kanalı sevdiniz. Ee, şimdi kana-, sıradaki bir dakika, hatta şunu da söyleyeyim. Şu incelenecek coinler arasında e, bir arkadaşımız daha yazmıştı yorumda. E, biliyorsunuz ki ilk e, sizi önceliğim sizin coinlerinizi incelemek. Jack'i de yazmıştı. Jack'i de unutmayalım. E, şu an Katana, Katana'yı çektikten sonra Cowcoin gelecek. Ondan sonra Gala, sonra Lunge, ondan sonra Jack e, gelecektir. O yüzden e, sıradaki videoda hangi coin'i incelememizi istiyorsanız, bakmamızı istiyorsanız, hedef ve fiyat tahminlerini e, öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenip e, yepyeni videolardan da ilk siz haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz konuyu yorumlar kısmına yazın diyorum. E, çok sağ olun bu arada. Hızlı gidiyoruz. Bu yüzden size uğurlu geleceğimi düşünüyorum. Şimdi bugünkü e, bahsedeceğimiz tabii ki veriler Katana Inu çok güzel bir potansiyeli olan, ben e, bunu yorumlarda yazmışlardı. Bunu e, o arkadaşımız için de paylaşayım dedim. Sizi kıracağımıza çürük dişimizi kıralım diye. <laughs> Katana Inu mükemmel bir yerde, yani bu sizi milyoner edebilecek e, bir potansiyele sahip bir coin. E, şuradan bakmayacağım. Coin Market hep yanlış gösteriyor. O yüzden Katana'yı size CoinGecko üzerinden göstereceğim. Niye diyeceksiniz? Çünkü yaklaşık dört buçuk milyar bir arzımız var. Piyasa değeri dört buçuk milyar bir arzımız var neredeyse. dört milyar altı yüz otuz sekiz bin, dört milyar altı yüz otuz sekiz milyon bir arzımız var. Yani fiyat inanılmaz derecede. Bakalım piyasa piyasa değeri ölü yani. Piyasa değeri şu an bir milyon dolar. Çok mükemmel bir piyasa değeri var şu an. Çünkü içeride para yok. Yani bunun e, inanılmaz derecede bir bir dolar olabileceğini ben e, tahmin ediyorum. Yani büyük ihtimalle de bir dolar olmasa bile doksan sentlere yetmiş sentlere kadar çıkacaktır. Yani yüz seksen milyarlık sınırsız arzı olan Doge bile yetmiş beş sente kadar çıkmıştı. Burada dört milyar arzımız var sadece dolaşımda. Şu toplam arzımız ise elli milyar. Ama bizim için önemli olan e, dolaşımdaki arz. Yani Katana çok güzel bir fırsat. E, bunu ben birkaç kez görmüştüm. Ama bugün bir baktım, e, bir inceleme gelir mi diye bir arkadaşımız yorum yapmış. Yani bir baktım da yani arzı ve fiyatı inanılmaz derecede şu an düşük. E, o yüzden e, Katana'yı ben portföye ekleyeceğim. Bu arada büyük ihtimalle Bitcoin e, <laughs> Bitcoin şu an hemen bir bakalım.
Canlı canlı değil de bir abone olun da bir an önce e, bin aboneye ulaşalım. E, canlı yayınlar açalım. Çünkü bir Bitcoin bir Jortingen olmuş durumda herhalde. Aynen. Geçmiş olsun. Ama B N B maşallah var. B N B hiç bana mısın demiyor. Neyse, bunlar gayet normal şeyler. <laughs> Morali bozmayalım. Uzun vade düşüneceğiz. Bunu en geç iki bin yirmi dört yılına kadar ben e, Katana'da bir yaklaşık bir, bir dolar da olabilir. Çünkü çok düşük arzı. Hani bir dolar ol, olmasa bir ya burada yüz dolar alsan dört yüz bin adet geliyor ya. Bir on sent bile olsa milyonersin yani. Mükemmel bir fırsat bence bu. E, Katana Inu. O yüzden şuradan bir holders'lara da bakalım. İncelemeye devam edelim. <sighs> Arkadaşlar vallahi yoruldum ya. Bir size zahmet kanala abone olun. Ya mükemmelsiniz ya. Böyle bu kadar hızlı abonelerimiz artınca bir yani daha çok sizler için e, daha iyi videolar çekmek. altmış bir abone. Canımsınız ya. <laughs> Böyle her yenilediğimde abone geliyor. Biraz bir e, iyi ki varsınız diyeyim. Kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa sonradan e, hangi videonun e, hangi coin'i incelememizi istiyorsanız e, yorumlarda belirtin. Kimse bunu sizin için yapmaz. İnanın bana. Bu yüzden e, sizlere uğurlu gelmek e, dileğiyle istiyorum inşallah. Bakalım. Oh, yoruldum. Şimdi holders'larımıza bakalım. Sahipler abi müthiş ya. Yani coin resmen bas bas bağırıyor beni al diye. Yani holders'ı iki bin beş yüz kişi ya. Bu iki bin beş yüz kişi arasında zengin olmaya hazırsan bu iki bin beş yüz kişi arasına e, girebilirsin. Bir yüz dolar atın yani, bu her kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. yüz dolar gibi bir para para bile değil bu zamanda. Özellikle Türkiye şartlarında. O yüzden bir yüz dolar atsanız dört yüz bin adet geliyor herhalde. Ee, şöyle hemen bir bakalım. Bakın yüz dolara dört yüz dokuz bin adet. Abi müthiş ya bak. Şimdi şuradan şu iki sıfır bire bile iki sıfırı abartmayalım. Çok düşük kaldı. Mükemmel ya. on sente bile gelse düşünün yüz dolarınız otuz altı bin otuz yedi bin dolar oluyor. Bakın kırk bin dolar oluyor, şaka gibi ya. Yani müthiş bir fırsat. Bence hani almak istemiyorum diyorsanız bir yüz dolar atıp unutun. Ee, almak istemiyorum bile deseniz dahi. yüz dolar atıp unutun. Tutarsa eğer zaten kırk bin dolarınız olur. Ee, sıfır on sente kadar. Ki zaten bu bir dolar olursa eğer kırk bin, pardon dur. Bu kaç ya? dört yüz yok be, bu yanlıştır.
Bu ciddi mi ya? bir dolar olursa dört yüz dokuz bin dolar yapıyor ya. Mükemmel bir fırsat diyebilirim yani. Hatta çok garibime gitti. Ben bunu kesinlikle bir yüz dolar da olsa, yüz dolar değil de biraz daha fazla atarım. Bir, bir milyon adet falan alır. Atar, at kenara gitsin yani. At kenara gitsin. Bu yirmi dörtte illaki bir balina malinalar girer, bunu uçururlar. Zaten üç sıfır ikiden girmiş. Ki bakalım hangi borsalarda da var. Bakın çok inanılmaz derecede e, Bollinger Bandları da daralmış durumda. Şöyle günlüğümüz nerede? Yani bakın burada e, M A iki yüzü denemiş. Bir kere kırmış, tutunamamış, düşmüş. Burada ikinci defa denemiş. Tekrardan tutunamadan düşmüş. Bu sefer tekrardan kırmış. Bakın inanılmaz derecede şu an burada hacim birikmiş durumda. Yani bunun çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum ben. Ee, burada en sonunda kırmış. Burada retestini yapıyor şu an. Yani buradan eğer tekrardan böyle aşağı salmazsa yani buradan ilk gideceği hedef üç sıfır birlere kadar gidecektir. üç sıfır birde çok büyük bir satış baskısı var. Hatta üç sıfır biri kırarsa çok, bakın şuradan bakabiliriz. üç sıfır birde yüz seksen altı milyonluk bir satış var. Onu kırarsa zaten on bir bin adet var. üç bin adet. Çok az satışlar var. iki sıfır ikiye kadar. Yani müthiş bir yerlere gelebilecektir. Ee, Katana Inu bakalım hangi borsalarda var. Sırayla hepsine bakıyorum. Kusura bakmayın, böyle yorum yapanların e, istedikleri coinleri inceliyorum. O yüzden siz de kanala abone olup e, sonraki videoda hangi coin'i incelememizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olun ki bir an önce e, yepyeni videolardan da haberdar olun ve at, e, böyle her bu attığımız katana videosunu ne kadar beğenirseniz ne kadar çok daha çok kişiye ulaşırız. Daha çok kişiye ulaşmak demek daha çok yatırımcı ve paramızın değerlenmesi demektir. O yüzden videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Çok teşekkürler bu arada. Ve borsalar abi müthiş bu coin ya. Hiçbir yerde yok yani. PancakeSwap, Probit, Mrobit boş ver. Bunları da boş ver. Bitmart'ta çöp zaten. M X'de tek var yani şu an. <sighs> Abi holders desen çok düşük. Hani fiyat desen çok çok düşük. Arz desen çok çok düşük. Piyasa değeri desen çok çok düşük. Yani bu coin geleceği var. Yani milyoner edebilecek bir potansiyele sahip. Şuradan on cent bile yapsa deli gibi para, milyon kazanıyorsunuz. Bir yüz dolarla sadece. O yüzden portföyde e, mutlaka tutup iki bin yirmi dört rallisine kadar en geç en geç yirmi dörde kadar bekleyin derim.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup hangi videoda coin'i incelememizi istiyorsanız altmış iki abone. <laughs> Her yenilediğimde abone geliyor bir tanesiniz. Kanala abone olup sonraki videomuzda videolarımızda güzel iki güne rağmen bir günde hemen iyi izlenmeye başladı. Yani o yüzden sizlerin yanındayım. Bu yüzden bunu hisseden insanlar kanala abone olmuş zaten. Bu sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.